Sayın seyirciler, ana haber bülteninden Yağmur. İyi akşamlar diliyorum. Bugün sizlere dünya üzerinde görünmemiş bir bebek gösteriyorum. Bağlanıyorum. Kendisi Gece. Gördüğünüz üzere bu kapkara kömür gibi olan Gece bebek daha önce dünya üzerinde görülmemiş. Uyu bebeğim. Uyurken horluyor. Bizim bebeğimiz de böyle bir şey. Ne yapalım yani? Bebeğim. Gece. Aa. Haberlere mi çıktın gece?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında yepyeni video paylaştı. Biz de videonu anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel'i sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?